Şu an Ankara'mıza hizmet eden 11 tane barajımız var. İşte Kurtboğazı, Çamlıdere, Eyrekkaya, Kavşakkaya, Çubuk 2, Peçenek bunlardan birkaçı. 2 gün önce bu çalışmayı yapmıştım ben. Özellikle 24 Mart'ı baz alarak değerlendirme yaptığımızda bu yılki doluluk oranımız 10.29'du. Aktif kullanılabilir hacimden bahsediyoruz yalnız. Bir önceki yıl bu oran 20.40, ondan önceki yılda işte 2019'da da 22.90 seviyesindeydi. Şöyle izah edeyim, şimdi son 3 gün içinde yaklaşık biz 20 milyon metreküpe yakın su aldık barajlarımıza. Bu yağan kar etkili oldu. Bu şu anlama geliyor, yani o 110 gün dediğimiz su miktarı şu an 120 günlere taşınmış durumda. Yalnız tabii biz bu rakamları verirken Kesikköprü Barajı'nı ben dikkate almıyorum. Bunu 6 pompayla sağlıyoruz çoğu zaman. 5 pompayla sağlıyoruz. Her pompanın bize enerji gideri yaklaşık 5 milyon lira. Tercih etmeme nedenimiz bu. Yoksa biz bugün Ankara'da hiçbir abonenin musluğundan bulanık su akmıyor, musluklarında kireçlenme olmuyor. Neden? Biz suyu harmanlamadan önce İvedik içme suyu arıtma tesislerimizde durultucu üniteleri yaptık. Yeni filtre üniteleri yaptık. Korozyonu iletim hatlarındaki işte bina içindeki tesisatlardaki korozyonu önlemek adına bir kireç ünitesi yaptık oraya. Dolayısıyla bizim derdimiz suyun kalitesinin değil şu an harcadığımız enerji gideri. Çok ciddi rakamlara ulaşıyor çünkü.
Genel müdürüm, yaz aylarında bu su bize yeter mi?
İşte biraz önce izah ettiğim gibi yani bu Kesikköprüyü de devreye aldığımızda yani hiç su yağmadığını farz edin.
Hiç yağmur yağmadı.
180 günlük suyumuz mevcut. Bir B planlarımız da var. Yani bunu bir teknik kişi ağzıyla açıklayayım biraz. Şimdi biz sürekli aktif hacimden bahsediyoruz. Evet. Normalde rezervuarda aktif su alma yapısının altında kalan da bir su var. Bunu da belli bir miktarını kullanabiliriz. Belli şeyler uygulayarak, prosedürler uygulayarak buradan iletim kanallarımıza su aktarma şansımız da var.